Merhaba arkadaşlar, bugün size hipopotam çizmeyi öğreteceğim. Başlayalım. Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> İlk önce böyle çizeceğiz. Sonrasında bu şekil çıkacak ortaya. Altına ne yapıyoruz? Olmadı arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, hemen düzelteceğim. Bir dakika. <clears throat> Evet. Şimdi buradan böyle yapıyoruz. Ve yine aynı şekilde videoyu kapatanlar olabilir ama lütfen kapatmayın. Bir şeye benzeyecek sonunda. Güzel yapamayabilirim, özür dilerim yapamadıysam. Çok ressamcı değilimdir. Böyle yapıyoruz. Ve sonra şuranın içine yuvarlak koyuyoruz. Evet. Tipi bu. Kulaklarını böyle yapıyoruz. Ve de aynı şekilde böyle yapıyoruz. Ve isterseniz <laughs> göbek deli yapabiliriz. Ve ellerini böyle çizeceğiz. Şöyle. Yine aynı şekilde bu tarafa da böyle yapıyoruz. Ayaklarını böyle yapıyoruz. Ayaklarını biraz küçük yaparsak iyi olur arkadaşlar. Bunu ben bir yerden öğrendim ama unuttum nereden öğrendim. Arkadaşlar ben bunu boyayıp geliyorum. Güneş falan da çizmek isterseniz çizersiniz. Ben bunu boyayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Çok acele ettim. Şu kulağını şöyle bir detay ekledim. Acele ettiğim için güzel olmadı. Siz daha güzelini yapabilirsiniz eminim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Kanalımızın adı Güzel Elementler. Biraz daha boyayalım. Bitireceğim şimdi. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.